Herkese merhabalar. Şimdi elma reçeli yapıyorum. Elmalarımı soydum. Bir kilo, yaklaşık bir kilodur. Soydum, yuva, e, doğradım. Bir güzel. Bu kıvam, bu şekilde yapacaksınız. Şimdi tenceremi alacağım. Şöyle. Düdüklü tencerenin kapağını kullanmadan düdüklü tencereye atıyorum ben. İsteyenler düdüklü tencere, düdüklü tencerede profesyonel olanlar düdüklü tencerenin kapağını kapatarak da kullanabilirler. Şimdi ne yapıyorum? <clears throat> Bir kilo elma olduğu için üzerine bir kilo olacak kadar, yani dört su bardağı şeker atıyoruz. Bu ikinci bardak. dört bardak olacak. Böyle bir kilo oluyor şeker. dört bardak şekerimi attım içerisine. Şimdi bunu önceden, e, yani akşamdan <clears throat> sabaha bir gece bekletebilirsiniz. Ya genelde o şekilde oluyor. Ama ben bekletmeyeceğim. Yani isteyen sabahtan akşama ya da akşamdan sabaha, hani bir gece bekletilmesi lazım elmaların suyun çıkması için. Ama ben içerisine su katarak hani bekletmeyeceğim. Şu şekilde lavabo taşını tezgahın üzerine koyacağım. Bir yarım saat sadece şu şekilde kapağını kapatacağım. Bir yarım saat böyle bekleteceğim. Sabahtan yani bir gece bekletemediğim için, bekletmeyeceğim için bir yarım saat bekleteceğim. Umarım güzel sonuçlar alırız. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet, yarım saat doldu. Tekrardan merhaba. Ben geldim. Şimdi kapağını kapattım. Tencerenin kapağını açıyorum ve elmalarımın durumuna bakacağım. Elmalarımın durumu yarım saatte bu, bu hale gelmiş. Bir gece bekletseniz daha sağlıklı olur. <clears throat> Üzerine bir su bardağı su ekleyeceğim. Ben şöyle büyük bir su bardağı kullanıyorum. Yani iki su bardağı vardır bu. Küçük bardağınız varsa iki su bardağı kullanın. Böyle büyük varsa bir su bardağı. <clears throat> Şu şekilde tüpümüzün altını açıyoruz. Bakalım. Evet, karıştıracağız. İçerisine e, bir su bardağı portakal suyu da koyabilirsiniz. Bende olmadığı için ve mevsim olmadığı için kış aylarında yaparsanız eğer portakal suyu koyabilirsiniz bir su bardağı. İçerisine altı yedi tane karanfil attım. Tarçın, bir çubuk tarçın giriyor. Bende tarçın olmadığı için sadece karanfil kullanıyorum. Bir yarım limonu, bir limonu dilimledim. Yarımını şöyle sıkıyorum. Limon suyunu çıkarıyorum. Evet, çıkan limon suyunu içerisine boşaltıyorum.
Karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Bir yirmi dakika kaynatsın. yirmi dakika sonra görüşmek üzere. Yine ben geldim. Evet, şimdi kaynadı. Reçelimiz görüyorsunuz kaynamakta. Bakalım şimdi kıvamını ölçmek için. Şöyle bir çay tabağına az bir şey suyundan alacağım. Bakalım olmuş mu? Şöyle çay tabağına koydum. Şimdi altı bakın böyle orta seviyede, hatta daha yüksek. En son seviye diyebiliriz. O şekilde biraz daha kaynaması lazım. Bunu buzluğa atalım. Bakalım kıvamına. Sanki olmuş gibi. Kıvamı tamamdır. Bence. Bakın. <clears throat> Şu şekilde. Şöyle. Gayet tamamdır ve bu bekletilmiş hali. Biraz daha daha çok bekletilirse daha güzel sonuçlar elde edilir. Şimdi tenceredeki reçelimin altını kapatıyorum. Bu şekilde boşaltmayacağım kavanozlara. Bekleteceğim. Soğusun. Soğuduktan sonra kavanozlara boşaltacağım. Şu anki videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ha, öncelikle <clears throat> lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın ki devamı gelsin. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.